Merhabalar sevgili akrepler. İkinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bakalım Eylül ayının enerjisine bakacağız beraber. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğe enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Eylül ayı güzel olsun. Açılımlarımız hızlı <laughs> devam etsin. Çünkü yaz dolayısıyla biraz tökezlemiştik. Pekala. Şu anki durumumuz fevkalade, onu söyleyeyim. Geçmişteki bir işlerin sarpa sarması, böyle kafanızın karışıklığı vesaire biraz gitmiş gibi ama bu hangi anlamda bir hallolmuşluk onu siz söyleyeceksiniz. Çünkü orada bir bitiş de gerçekleşmiş olabilir. Ama biz bütün bitişleri de bütün başlangıçları da hep hayırlı olduğu için yaşadığımıza inanıyoruz, değil mi? Kapı kartın tılsım ikilisi, kararsızlık süreci, zaten ay bana onu işaret etmişti. Gene şöyle özetleyelim, ek desteğe sonra geçelim. Tılsım şövalyesi, tılsım onlusu, ay kartı yakın geçmiş. Kılıçası, güneş kartı, tılsıması şu anki durum sizin kendi enerjiniz. Tılsım kraliçesi, değnek prensi, kılıç üçlüsü. Dediğim gibi yakın geçmişte işlerin yavaş gitmesi, ailevi bir konu, maddi bir konu, işle alakalı bir konuda bir belirsizlik, bir teklifin gecikmesi, istediğiniz, aradığınız kariyer hedefine ulaşamamak ya da ilişkinizde beklediğiniz ciddi teklifin gelmemesi gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ama şu anki durumunuzda bir konuşma gerçekleşmiş olabilir, bir iletişim gerçekleşmiş olabilir. Bu üstteki geçmişinizdeki o belirsizlik bitmiş olabilir. Nitekim tılsıması şurada bahsettiğimiz konularda bir ata anlatır. Güneş kartı zaten imzalardır, anlaşmalardır, evliliktir, mutluluktur. Sizin kendi enerjinizde tılsım kraliçesi, değnek prensi ne der? Bunu siz gerçekleştirdiniz heyecanınızla der. Tılsım kraliçesi sizin enerjinize çıktı. Toprak etkisi de olduğunu söyler. Tılsım şövalyesini aldınız. Tılsım kraliçesinin gelmesi zaten orada fevkalade. İki güçlü tılsım kartı daha var. Heyecanınızla, hevesinizle, <coughs> isteklerinizin peşinden giderek bir şeyleri gerçekleştirmiş olduğunuzu görüyorum. Ama kılıç üçlüsü inanın orada ne iş yapar? Ben de sizin kadar meraklıyım. Bakalım, göreceğiz. Tılsım şövalyesi, kupa sekizlisi, kader çarkı ve tılsım altılısı. Duygusal anlamda geri gidersem ben de geri giderim. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Acaba ilişkide ciddiyete bir türlü varamayan bir kişiden aniden soğudunuz mu? Bilemiyorum. Orada bir karşılıklılığın karşılıksızlığa dönüşmesi var. Ne demek istiyorum? Bir zamanlar evet uğrunda kul köleydim, şuydum, buydum vesaire vesaire ama artık yok. Çünkü verecek bir şeyim kalmadığı gibi bir <laughs> enerji var. Bunun idraki de ama kuvvetli şekilde gerçekleşmiş olabilir. Tılsım onlusu. Sizin enerjinize gelen değnek prensi geldi yukarıda. Yanına kupa kraliçesi ve değnek kralı geldi. Şimdi değnek prensi ve değnek kralı, ortada kupa kraliçesi. Valla burada işler biraz karışık. Nitekim oradaki ay kartı tılsım ikilisi de o yüzden geldi. Şimdi burada ben değnek prensi ile değnek kralı arasında bir şeyler gelişmiş, şudur budur olabilir diyebilirim. Kupa kraliçesini nereye koyarız burada ama? Feminen enerjisiyle o ikisinden uzak. Evet, krala yakın ama mayalar farklı. Sanki burada bir baba, bir anne, bir çocuk figürü var. Ama babayla annenin de ne olacağı belli değil. Bilemiyorum, böyle bir kompozisyon da olabilir ama o çok nadir. Genelde ilişki açılımları yapıyoruz. Yine şöyle yorumlayacağım. Bir hedef konusunda uyum sağlayamayan bir çift. İşle alakalı olabilir, mirasla alakalı olabilir, gelecek planlarıyla alakalı olabilir. İlişkideyseler onun bir sonraki adıma geçmesindeki tutarsızlıklar olabilir. Taraflardan biri çok daha farklı bir hayal içerisindeyken biri çok daha farklı. Biri daha duygusal, daha bir yaslanayım, başımı omzuna koyayım, biri daha çok aa çıkalım eğlenelim, lay lay lom gibi bir havada da olabilir. Ay kartı. Kılıç yedilisi, kupa onlusu, star. İşte kupa kraliçesinin aradığı şey kupa onlusu. Ama niye arayıp da bulamıyor? Ümidi bu. Eğer sizseniz bu durumda olan. Şuradaki belirsizlik. Şuradaki kaçak dövüşme. O da ilişkideki diğer taraftan kaynaklanıyor. Kuvvetle muhtemel. Peki yakın geçmiş geride bıraktığınızı ben düşünmek istiyorum. Alttaki kartlar onu söylüyor. Şimdi gelin dilerseniz buraya bakalım. Değnek dörtlüsü, yıkılan kule, kılıç ikilisi. Acaba adım adım buraya mı gidiyoruz? Şimdi yukarıdaki bu belirsizlik ne olacak, ne bitecek, işin içerisine birileri de dahil olduysa, her şeyden önemlisi çift birbirine artık yani uyum sağlayamadığını ya da birbirini tamamlayamadığını, bir şeylerin yanlış gittiğini çözdüyse, birliktelikte, evlilik ya da değil, bir çatırdama söz konusu olmuş olabilir. Ve bu da böyle soğuk bir gerçek olarak birilerinin önüne düşmüş olabilir. Değnek yedilisi, kılıç altılısı, kılıç üçlüsü. Evet, adım adım beklediğimiz yere mi gidiyoruz diye sormuştum. Geldi efendim. Bana kalırsa bir evlilik bitmiş durumda. Ama bu böyle ah yandım, kül oldum, bittim vesaire. Elbette ki hiçbir ayrılık kolay değildir ama bence sinyalini veren, tekrar edeceğim, sinyalini veren, direnç gösterdikçe kendini daha da büyüten bir olumsuzluğun artık kendini olumlu sulara bırakması acıtacaktır. Bir süre zaman geçmesi gerekecektir. Ama bana kalırsa zaten iyileşilmiş ya da iyileşmeye doğru giden bir yara var.
Tılsıması İmparator Dünya, Değnek Beşlisi. İmparator kimse bir closer, bir kapanış yapmak isterken bir başlangıca da yol almak istiyor. Bu ilişkideki maskülen figür belli ki bu sizsiniz ya da karşı taraf. Erkek kadın tarafları demiyorum. Biz kadın da olsak erkek de olsak bu enerjiler var. Değnek beşlisi ama işin içerisinden çıkamamayı anlatır. Bir son, bir kavga, dövüş, bir seslerin çıkması, bir kıskançlık, bir arbede vesaire vesaire olabilir. İmparatora dikkat etmek lazım burada. Egosu incinirse onun pek de yani böyle hoşnut kalacağını zannetmeyiz. Bir patron figürü orada okuyorum ben. Tılsımasıyla da geldiği için. Burada tevekkeli biraz böyle işveren düşünülebilir. Şimdi gelelim kendi enerjinize. Savaş arabası, denge kartı, Azize kartı. Ben halimdeyim, vaktimdeyim, kendime güvenim yerinde, hedeflerime doğru da gideceğim. Ama burada bir bilinmezlik var. Sizin iç dengenizin ve huzurunuzun açığa çıkması için, onun bir karşılığını bulabilmesi için hangi yoldan gideceğiniz konusunda bir tereddütünüz var. Bakın kapı kartı geldi. Tılsım ikilisi, Aziz kartı ve Tılsım yedilisi kartı. Yeniden emek vermeye hazır olan biri var. Acaba şurada bitmek üzere olan ilişki için mi tekrar bir son rötuş mu yapmak istersiniz? Size soruyorum soruyu. Göreceğiz şimdi rötuş var mı yok mu? <laughs> Vallahi burası çok enteresan. Yukarıdaki şurada Tılsım şövalyesiyle açmıştık. O geldi. Kılıçası şurada, güneş burada. Evet, bir rötuş söz konusu. Şu kapanmak üzere olan, daha çok da imparatorun kapatmak için can havliyle yani uğraştığı şey neyse o konuda bir geriye dönüş var mı yok mu galiba yoklayan taraf sizsiniz. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz açık olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.